Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Yurttepe. Bugünkü konumuz NK150'den başlangıç motoru olur mu? Bunları konuşacağız. PCX, CBR 250, R25 başlangıç motoru NK150 olur. Bunların hepsini motor üstünde konuşacağız. Ben bu NK'yı aldığım günden beri bana soruluyor. NK150 almak istiyorum. Tavsiye eder misin? NK150 almak istiyorum. Sorun yaşar mıyım? Sen sorun yaşadın mı? Daha geçen gün vlog patlattık. O ayrı bir konu. Ama bu motordan başlangıç motoru olur mu? Bunları konuşacağız. Öncelikle bir otoparktan çıkalım. Kötü yanları da var, avantajları da var. Evet, gün yüzü gördük. Gün yüzü gördük. Tam böyle akşama doğru. Gelin gelin. Ne yapıyorsunuz?
Pasta almaya. Bugün doğum günü.
Ne pas? Ha, bugün senin doğum günün. O zaman sana doğum günü hediyesi olarak buff vereyim. Hem de kutulu. Karne Master. Bunu bana göndermişlerdi. Açmadım, sana veriyorum. Hediyem olsun.
Eve gidince açarım.
<laughs> Tamam.
Abi paylaşacağım mı Reels'te?
Doğum günü hediyen olsun. Tamam, paylaşacağım.
Abi sen Cat Plus'ta 26.
Unuttum zaten.
katta oturuyorsun değil mi?
Her şeyde her yerde konuşmasak ya. <laughs> Belki kameralar çekiyordur.
Şey.
<laughs> Yerin kulağı var.
Abi sen paylaştın YouTube'da.
Aa, burası şeymiş değil mi?
Abi YouTube'da sen paylaştın 26. kata motor çıkarma diye.
Abiler ben gideyim.
Tamam abi.
Doğum günün kutlu olsun. Beni itsenize ya, ben buradan çıkamayacağım.
Bitiyor. Abi bak geldi.
Beyto, ne güzel teker yapıyorsun öyle ya. Ama sen ana çıkmıyor. Beyto yaptırdım. Yardım lazım, motor çıkmıyor. Rumeli Fener'inde.
Abi burada başı büyük göbekte var bir tane.
Ama oradan başı büyüye nasıl getirecektim?
Şurası abi.
Tamam, benim motor şeydi, Rumeli Fener'inde kalmıştı. Ana gidiyorum.
Kaç binde abi bu?
<laughs> Dikkat et kendine. Bu arkadaşlarla video çekmiştim, gördün mü? Su satıyorlardı.
Dikkat et.
Ama onlar seni biliyor. Aa diyorlar, sen bu abiye motorunu vermişsin diyorlar.
R25 nerede abi?
R25 otoparkta.
Çıkartmıyor mu abi?
Yok, benim işim bununla. Şu sıralar.
Şu teker yapayım, sen de video açık mı abi?
Açık.
Paylaşırsın.
Yokuş aşağı mı?
Abi sen bunu, bu yırtılmıştı, yenisini mi aldın?
Evet, onları ben satıyorum.
Videoda yırt. He.
Hı hı.
Abi ara gaz vereyim mi?
200. <laughs> Aa geliyor. Benim NK ile de yapsana. <laughs> Ara gaz mı vereceksiniz? Dur boşa alayım bari. Uçmayalım, yokuştayız.
Boşa al uçarsın sonra.
Ver gazı. Elini korkak alıştırma ya.
Bak işte abinden öğren.
Haydi görüşürüz.
İşli mişli kıracaklar bizi.
<laughs> Yeni motor yapıldı, boş ver. <laughs> Evet, biz nerede kalmıştık? Başlangıç motorunda kalmıştık. <laughs> Başlangıç motorumuza şey yaptık. Redline yaptık bir tane. Çocuklar mutlu olsun. Oho, ben evden çıkasıya kadar hep böyle oluyor. <laughs> Oo, siz ikiniz.
Aa.
Aa, düşüyordun.
He, ne abi?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ya
Bir oha, güvercin mi o?
he abi.
Ne yapıyorsunuz onları?
Motoru yere atacaktın.
At, ama yokuştayız. Motor yuvarlanır gider.
Abi
Ben şu an video çekiyorum. Açık.
Vallahi.
Allah'a şükür diye.
bir yemek bir kere seni
Ben size dondurma almıştım.
sen ben seni geçen hafta yakaladım. Geçen ay yakaladım şeyde bizim evin orada.
Aynen PCX'le.
Abi, ben bunu 5 kere üst üste görmedim mi abi seni?
<laughs> Ve
Seni 5 kere üst üste görmedim mi?
5 kere.
He, hem çaplasın orada hem o.
Tamam, siz o güvercinleri ne yapıyorsunuz?
Ben şeyime götürüyorum onları besleyeceğim.
Yok.
Satıyor mu? Bir tanesini salalım mı? Bir tanesini salalım mı?
Yok sen dayını aldın da.
Kaç paraya aldın?
Benden.
O verdi. Ali abiden aldım bundan değil ya.
Ali abi mi?
Kaç paraya aldın?
Sana.
Kaç paraya aldın?
Abi sen diyeyim bana hediye verdi bunları.
600.
Tanesi mi?
Yok. Hep toplu.
Ben gidiyorum abi işim var, hadi görüşürüz.
Top 600 abi.
Tamam, haydi görüşürüz.
Akcan.
Bir tanesini salarsak atarım.
Ben ne anlıyorum bu işten?
<laughs> Ya yakalarız sonra.
Abi bu ne alsana. Makaslı yap, makaslıyı. Bunu atsana.
Haydi görüşürüz.
Abi.
İyi, video çekiyorum ya, işim var.
Nereye gidiyorsun abi?
Ha?
Paylaşacağım mı?
Paylaşacağım.
Gel yaptığım yeri paylaş.
Öyle yapacağım. YouTube'da paylaşacağım. Hadi görüşürüz.
Bizi Instagram'da paylaş.
Tamam. <laughs> Abi ben her evden çıktığımda aynı senaryo ya. Çıkamıyorum ki evden. Zaten 2 saat videonun yarısı zaten şey oldu. Çocuklarla muhabbet. Evet arkadaşlar. NK150'den başlangıç motoru olur mu? Önceden belirteyim. Bir reklam, sponsorluk hiçbir şey yok. Kendi fikirlerimi, kendi düşüncelerimi söylüyorum. Motor dandik. Açık konuşayım. Motor çok dandik. Ama başlangıç motoru olur mu? Olur. Gitmiyor çünkü. Çok yavaş motor. Bundan başlangıç motoru olur. Hem hafif hem düşüp kalktığında naked ya, koruma takozu da takarsınız. Düşüp kalktığında fazla bir zararınız da olmaz. Fazla değil, hiç zararınız olmaz. Bütçeniz var. Yüksek CC Almak istemiyorsunuz kullanmayı bilmediğinizden dolayı. Ama bütçeniz var, isteseniz bugün gider bir R25 parası çıkarabilirsiniz. Ama motor kullanmayı bilmiyorsunuz. Benim size fikrim, alın böyle bir tane. Kullanın, düşürün, kaldırın. Acemiliğinizi atın işte. Ondan sonra yüksek CC alabilirsiniz. Ama bu motoru uzun vadeli düşünmeyin bence. Bu motorla ben uzun yola çıkmaya çalıştım. Hep dip gaz gittim. Tam normal bir motorda yapılmaması gerekiyor. Hele ki Çin malında hiç yapılmaması gereken bir şey. Dip gaz gittim. Motor blok patlattı. İyiyim, sen nasılsın? Motor blok patlattı. Bana 12.000 TL masraf çıkardı. Gerek var mıydı? Yoktu. Ben video için yaptım. Ama siz şimdi başlangıç motoru arıyorsanız büyük ihtimalle yeni başlıyorsunuzdur. Büyük ihtimalle değil, zaten başlangıç motoru arayan yeni başlıyordur.
Beni hatırladın mı?
Hayır.
Ah be.
Aa tamam, hatırladım. Motoru düşürmüştüm yanınızda. Bu ne, PUBG'deki şey mi?
Evet. Yo abi ne alaka?
<laughs> Hadi görüşürüz. <laughs> Ya şu mahalleden bir çıkamıyorum ya. <laughs> Ama çok güzel bir şey. Çok mutlu oluyorum. Mahallenin bütün çocukları peşimden koşturuyor. Seviyorum yani. Kendimi mahallenin abisi gibi hissediyorum. <laughs> Konumuza dönecek olursak bu motorla, ya ben ne anlatıyordum ki ya? Çocuklar geliyor bölüyor, ikide bir unutuyorum. Ne anlatacağımı unutuyorum. Motor çok titriyor. Bir kere bunu baştan size söyleyeyim. İnanılmaz derecede rahatsız ediyor. Bununla uzun yola falan çıkılmaz. Ben çıkarım, beni boş verin. Ben denemek için buradayım zaten. Ben denerim, siz izlersiniz. Aa, bu motor bunu yapıyormuş, bunu yapamıyormuş diye size de fikir olmuş olur. Yani burada size çalışıyorum aslında. Bu motorla uzun yol yapılmaz. Şehir içinde çok basit kullanılabilir. Çok pratik. Az yakıyor. En önemli kısmı. En önemli kısmı motor çok az yakıyor. Motor şu an kaç binde? 26.528 kilometrede. Şu an çok titriyor. Kaçla gidiyorum? 85 ile gidiyorum. Her yerim titriyor. Bu çok rahatsız edici. Diğer 125 cc'ler, 150 cc'ler, 200 cc'ler böyle mi bilmiyorum ama bende bir de CBR 250 var biliyorsunuz. CBR 250'de 140, 150, hatta bazen 160'dan sonra titremeye başlıyordu. Ama bunda 80'de titremesi çok kötü bir şey. Tutuyorum E5'te gidiyorsunuz. E5'te motor zaten ortalama hızınız 70-80 ise titremekten tadını çıkaramazsınız abi. Motorun tadını çıkaramazsınız. Motor çok fazla titriyor. Diğer 125 cc'ler titriyor mu bilmiyorum. Sarı sitede bunun ikinci elleri 50.000 TL'den falan başlıyor. 40.000, 50.000. Daha uyguna da bulabilirsiniz. Ya başlangıç için alırsınız abi. Öyle 5.000 10.000 kilometre kullanırsınız. Satarsınız.
Ondan sonra CC yükseltirsiniz. Aa, paranız var, bütçeniz var. Bende para sorunu yok. Babamın kartı bende, ben harcarım, sıkıntı yok diyorsanız bunu almayın abi. Gidin zengin spor R125 alın. Yamaha R125. O biraz zengin işi. Onun dışında RS200 biraz büyük oluyor sanki ya. Yoksa küçük mü? Şu ışığa yetişeyim, ona karar veririz. Yetiştim ışığa. Bunda ön arka ABS var. Var mıydı bilmiyorum ki. Arka var. Ya var galiba ya. Vardır herhalde, bilmiyorum. Bakarız ona da. Yani bu şekilde bence bu motor alınır abi. Alınır ama uzun vadede kullanılmaz. Bak yeri geldi mi gömüyorum, yeri geldi mi yüceltiyorum. Kendi tecrübelerime göre konuşuyorum. Sinan abi buralarda olması lazım. Nerede bu? Kendi tecrübelerime göre konuşuyorum. Kimse gelip de demesin sen bu motoru gömüyorsun, sen bu motoru bilmem onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Kimse bana öyle şeyler demesin. Bak şu an alınır diyorum. Ama bunun şeylerini de söylüyorum, açıklamasını da yapıyorum. Uzun vadede kullanılmaz bu motor. Uzun yolda gidilmez bu motor. Şehir içinde çok rahat, çok basit kullanabilirsiniz. Acemiliğinizi atabilirsiniz. Hatta motoru da şöyle dışarıdan göstereyim mi size? Benim takipçilerim görmüştür ama olur da dışarıdan biri geldi bu videoyu izlemek için. Motoru görsün. Şu an dışarıdan onu da gösterdim size. Sinan abi arayayım. Yani dediğim gibi arkadaşlar, bu motor ben kaç kere düşürdüm kaldırdım. Hiç problemimiz yok. Hani böyle kırıldılar şey oldular ama ayna falan kırıldı. Alo. Neredesin abi? Ha, ben de şeye geldim. Geldim şey. Seni şeyde kumpircide sanıyordum. İyi hadi geldim abi. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar az önce tersten döndüm. Siz bunu yapmayın. Kötü örnek olmak istemiyorum. Benim acelem var diye ben bunu yaptım. Yani dediğim gibi bundan başlangıç motoru olur, kullanılır. 130 görüyor, 132 görmüştüm ben bu motorla. 132 de hani aceleniz varsa, bir yere yetişmeniz gerekiyorsa çok rahat bir şekilde sizi kurtarır. Başlangıç motoru için. Sonra bu motorda başka anlatabileceğim neler var? Çok öyle bir şey yok abi. Teknoloji, meknoloji. Bak burada mod yazıyor. Ama ben buna basıyorum aynı şey, basmıyorum aynı şey. Hani ekstra bir şey değişmiyor bu mod tuşuna basınca. Ne işe yaradığını inanın ben de bilmiyorum. Bakımları uygun olur. Zaten az yakıyor.
Yani başlangıç için işinizi görebilir. Ama tekrardan altını çiziyorum. Büyük harflerle yazıyorum. Uzun vadede kullanılmaz. Geçen bloğu patlattım. 12.000 TL masraf oldu. Yazık, günah. Arkadaşlar YouTube videom bu kadardı. Umarım beğendiniz. Umarım hoşunuza gitti. Burada aslında sizin sorularınızı cevaplamaya çalıştım. Çünkü NK150 bana çok soruluyordu. Instagram'dan soruluyordu. YouTube'daki yorumlardan falan soruluyordu. Kimisi gelip gömüyorsun, ediyorsun falan filan, piyasasını düşürüyorsun falan filan diyorlardı abi. Ben hatasını söylüyorum. Avantajını da söylüyorum. Bu şekilde. Reklam falan da değil bu arada. Reklam olsa zaten sizi bir yere yönlendiririm. Ha bu arada parçası da bulunmuyor. Ondan da haberiniz olsun. Kontağım bozuk. Parça bulamıyorum, kontak bulamıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.